Neredesin?
Buradayım anne.
Ne yapıyorsun?
Oyun oynayalım mı?
Bebeklerinle mi oynuyorsun?
Barbie bunu havuza sokalım.
Barbie'lerinle mi oynuyorsun?
Buraya havuza sokalım.
Bak ya, su doldurmuş bir de havuzun içini, yaramaz kız seni.
Hadi onu suya koyalım.
Chelsea yüzsün mü? Yüzmek mi istiyormuş Chelsea?
Evet. Evet.
Bakayım Chelsea, gel bakalım buraya, yaramaz Chelsea seni.
Haydi dur ben çıkartalım.
Tamam hadi çıkar bakalım. Yüzmek mi istiyormuş Chelsea? Üşümeyecek mi?
Burada havlu var.
Havlu da mı getirdin? Bak ya, yaramaz kız hepsini getirmiş. Hadi o zaman kaydıraktan kay Chelsea. Kay kaydıraktan aşağı bakalım.
Çeviş cinsi.
Hadi yuppi.
Anne hadi bu da olsun.
Tamam hadi şezlongu sonra korsun. Hadi bir yüzsün bakalım. Yuppi yaşasın, çok güzel su.
Şimdi saçlarımı ıslatayım.
Yuppi. Yuppi. Çok güzelmiş bu su. Bayıldım bayıldım bayıldım.
Ama tokaş
Oturttur oturttur, suyun içine oturttur o zaman. Hadi Arya'yı, Chelsea'yi, hadi Arya. Suyun içine otur, yüzsün. Ha, yüz bakalım, yüz Chelsea. Çok. Annenden izin aldın mı sen Chelsea? Verdi mi annesi izin Arya?
vermedi.
Vermedi mi?
Anne, anne, anne ne oldu kızım de.
Ne oldu kızım, ne oldu?
Ben havuzu girmek istiyorum.
Tamam ama çok fazla oynama. Hemen çık tamam mı sudan?
Tamam.
Fazla oynama Chelsea suda, tamam mı? Hemen çık.
Sonra sabah göreceğiz.
Sonra dökeriz, evet. Sen doldurmuşsun getir zaten, oynasın madem öyle. Sonra dökeriz, havuzu boşaltırız, tamam mı?
Anne bir tane çarşı var ya.
Evet.
Bunda havuzu sokalım mı?
Hangisi?
At çarşı var ya, ata biniyor.
Ata Chelsea. Ha, anladım, tamam. Onu sonra evet sokarız sonra. Tamam.
Şimdi almadık.
Tamam.
Bak. Yuppi! Havuz çok güzelmiş. Gık.
Çok güzelmiş evet.
Anne Barbie'ye yemek yedirelim mi?
Tamam yedirelim. Chelsea de bir havuzdan çıksın bakalım. Hadi çık havuzdan, yeter bu kadar Chelsea, üşüyeceksin.
Hayır, hayır.
Hadi üşüyeceksin. Hadi çık bakalım. Arya seni kurulasın. Hadi bakalım. Yemek yeme saati. Hadi yemek yiyin bakalım.
De yıkayayım da kendimi.
Tamam.
Çıkmıyor.
Çıkmak istemiyormuş mu? Tamam Chelsea havuzda kalsın o zaman. O zaman biz Barbie'lerini yemek yedirelim. Hadi getir.
Chelsea istiyor musun?
Sen de yemek yemek istiyor musun Chelsea?
Hayır ben yemeyeceğim. Ben havuzda oynayacağım. Havuzda oynayacağım.
Havuzda mı oynamak istiyormuş?
Orada koyalım şimdi.
Hı. Her yer ıslandı.
Havuzda
Elbisesini odasına koy bari. Chelsea'nin odasına koy. Buraya yatak odasına koy bari, kalsın. Sepet içine mi koyacaksın? Kız bulamaz orada sonra Chelsea. Saklama elbisesini. Üşür bebek sonra.
Ha, tamam.
Ya da sen söylersin ona. Söyle tamam mı Chelsea'ye nereye koyduğunu?
Tamam.
Tamam.
Yuppi, yuppi.
Kuş gibi uçuyorum.
Kuş gibi uçuyorsun. Hadi Chelsea orada kalsın da sen Barbie'lerini şey yap. Hadi.
Babaya yemek yedi.
Merhaba Barbie'ler.
Ay bu.
Merhaba. Ah, kelebek Barbie de elbisesini değiştirmiş. Elbiselerini değiştirmişler bunları. Kelebek Barbie'nin elbisesini bale Barbie giymiş. Bu kokoş Barbie'nin elbisesini de kelebek Barbie giymiş. Ne yapmışsınız kızlar siz böyle? Elbisenizi mi değiştirdiniz? Evet evet, çok değiştirdik elbiselerimizi. Bak kelebek Barbie de düşmüş burada. Gel bakalım yaramaz. Gel bakalım yaramaz. Çıkacak mı Chelsea sudan?
Ay çıkmıyor.
Tamam, oynasın bakalım suda biraz daha.
Tamam. Bunu koyalım. Çarşı.
Kuruladın mı? Chelsea kurula bir bakalım, ıslanmış hep. Yıkandı herhalde, bu kadar yeter.
Yok. Kadar gidelim.
Hadi yıka. Chelsea kuruladı mı Chelsea? Nereye götürüp kurulayacaksın? Burada mı kurulayacaksın? Nerede kuruluyorsun? Şaşkın kız. Bu yönü bu yanı götürüyorsun. Hadi Chelsea çık sudan bakalım, kurulan bakalım. Hadi. Arya seni kurulasın. O kurulan bakalım, kurulan. Kurula kurula kurula. Şöyle yapalım mı? Bir hokus pokus yap bakalım Arya. Belki Chelsea kaybolur. Ha? Kapat bakalım, içine koy bakalım. Havlunu hokus pokus yap bakalım, kaybolacak mı?
Tamam.
Koy bakalım, kaybolacak mı Chelsea?
Fokus, fokus. Ama
Bir daha bir daha yap. İyice kapat bakalım hadi.
kababa. Çarşı.
Kayboldu mu?
Kabı.
Aç bakalım. <gasps> Chelsea yok. Eyvah, nereye gitti bu Chelsea?
Ve saklanmış.
Nasıl yaptın onu öyle Arya? Hokus pokus yaptın Arya. Chelsea gitti oraya.
Seni Barbie'yi kaybedeceğim.
Oradan çıktı. Barbie'leri mi kaybedeceksin?
Bunları da havuza sokacağım.
Yok yok, onları sokma. Şimdi hava çok soğuk.
Hayır.
Onları sokma havuza, boş ver. Hadi bakalım Chelsea'yi gel giydirelim bakalım. Chelsea ile beraber annesi hepsi beraber yemek yesinler, beraber otursunlar.
Hayır. Hayır, hayır.
Hadi bakalım.
Hayır, hayır.
Sığmazlar zaten anneciğim onlar. Onun için sığmazlar.
Ama anne çok istiyor.
Sığmazlar. O havuz küçük ya. Onlar Chelsea'ye göre yapılmış bir havuz.
Tamam.
Bunlar için büyük havuz lazım.
Tamam. Bak, babam söz. Senin baban var ya. Senin baban bir Barbie evi alır.
Tamam. Barbie, büyük Barbie evi aldığımızda başka bir havuz bakarız, tamam mı? Ona göre bir havuz alırız onlara göre. Anlaştık mı? Hadi getir bakalım. Chelsea'yi de getir. Beraber yemek yesinler. Üstünü giysin Chelsea. Getir Chelsea'yi de.
Chelsea nerede?
Bak burada burada şaşkın kız, getirdim buraya attın ya.
Bunu koyacağım.
Onlar ıslak değil ki zaten. Nasıl kurulayacağım bir daha?
Suyu yapacağım.
Sihir mi yapacaksın? Nasıl yap? Onu da mı kaybedeceksin?
Anne sığmıyor.
Sığmadı değil mi? Ben sana dedim sığmaz diye. Ah, kelebek Barbie yok, bale Barbie'miş bu. Değiştirmiş elbiselerini Arya bunların.
Sığmıyor bu da.
Yanlamasına koyarsan sığabilir belki Arya.
Ne?
Yanlamasına koyarsan belki sığabilir. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Arya bakalım Barbie'leri kaybedebilecek mi? Hokus pokus yapabilecek mi?
Ama yapamıyorum.
Yapamadın değil mi? Yapabilir mi sizce, yapamaz mı arkadaşlar?
Yaparım.
Yapabilir misin? Hadi bakalım göreceğiz. Siz bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Biz Arya ile hokus pokus yapıp Barbie'leri kaybedelim.
O zaman bunu koyayım mı?
Hayır koyma, taşıyor. Koyduk ya, taştı biraz önce.
Ben bunu götüreyim ben.
Nereye götürüyorsun?
Götüreceğim.
Tamam. Hadi gel bir Barbie'lerini kaybetmeye çalış bakalım. Hadi koş. Koş bakalım Arya.
Koş. Şimdi sen, hadi, şimdi sen yap.
Hadi hokus pokus yap bakalım, kaybolacak mı? Hadi. Hadi kaybolacak mı bakalım. Kapat kapat. Hadi bakalım. Hadi bakalım hokus pokus yap bakalım, kaybolacak mı?
Pakus, pakus, ama kababa, pakus.
Ha. Kayboldu mu?
Kababa.
Aa, kaybolmuş gerçekten. Bravo sana Arya. Nereden çıktı?
Aa, bunu saklarım senin arkasına.
Oradan hokus pokus yapınca kaybolunca oraya mı saklanmış gidip?
Anne ben bunu nasıl yapıyorum?
Yaramaz Barbie'ler. Ha?
Ben nasıl yapıyorum?
Nasıl yapabiliyorsun bilmiyorum.
Ben de Elsa'yım.
Elsa mı oldun? Sihirbaz oldun sen galiba. Hokus pokus yapıyorsun, sihirbaz oldun sen.
Hayır. Bak ay kızı oldu.
Evet, sihirbaz olmuşsun. Ay kızı mı?
Hadi hadi.
Arya pijama maskeleri çok seviyor. O yüzden ay kızı, oradaki ay kızına hele bayılıyoruz. Değil mi Arya?
Evet. Bye.
Ay kızı oldun sen.
Şu kebeği bana getirsene.
Kelebek Barbie nerede? Chelsea de burada kaldı. Chelsea'nin üstünü bile giydirmedin. Çıplak kalmış Chelsea. Al bakalım.
Hadi Chelsea'yi de getir.
Chelsea'nin elbisesini kim giydirecek? Sen getir giydir al.
Hasan girdi. Chelsea hadi yemek yemeye.
Chelsea yemek yemeye gidiyormuşsun Chelsea. Benim üstümü giydirmen lazım Arya. Böyle mi kalacağım ben? Olmaz olmaz, üstümü giymeliyim.
Ben bunu senin için kaldım.
Sepetin içine mi koydun? Nerede benim üstüm? Kayboldu, bulamıyorum. Nerede Arya? Nereye sakladın? Çabuk göster bana.
Bak.
Ah Arya, yaramaz Arya seni. Çıkar çıkar giysin. Ver bakalım ben giydireyim bunu.
Hemen hayatı oldu.
Ver bakalım ben giydireyim. Her yer su oldu evet. Her yere su yaptın sen. Evet ben giydim.
Hadi gel yakalım.
Giydirdim Chelsea Arya. Nereye götürüyorsun? Hadi kızlar bakalım yemek saati. Arya size ne pişirdi acaba bugün? Nasıl ben yemeyeceğim Chelsea? Yemek yiyeceksin. Çabuk gel buraya. Yaramaz Chelsea seni. Ne yapıyorsun ya?
Ama Karar.
Kaybedeceksin. Bu sefer kaybolmaz ama. Ah, kaybolmadı, gördün mü?
Kayboldu.
Kayboldu. Nereye kaybettin? Yaramaz seni.
Bu yeri kaybetmişim.
Ah seni yaramaz Chelsea. Hadi gelin bakalım, yemek saati. Hadi bakalım. Hadi bakalım, yemek saati.
Ece'nin yanına otur.
Eda'nın yanına mı oturacak? Tamam, otursun bakalım.
Bunları ben böyle dizeyim.
Ne yapacaksın?
Böyle.
Aa, Chelsea'nin saçlarını kurutsana Arya fön makinesiyle. Saçları ıslak kaldı. Kurut bakalım. Yavaş yavaş kurut kızın saçlarını. Evet kurut. Hadi bakalım Chelsea'nin saçlarını kurut.
Ece'nin yanına otur. Eda'nın yanına.
Eda'nın yanına otur. Evet.
Şunu da. Gör.
Neyi diziyorsun sen orada Arya?
Parfümlerimi.
Eşyalarını mı diziyorsun?
Makyaj eşyalarım.
Makyaj eşyalarını diziyorsun. Seni yaramaz kız seni.
Bunlar size aldınız. Bunları size aldınız bana.
Evet.
Ama yuh.
Rujun da var. O nemlendirici ben aldım sana. Hep onun kapağını falan kırmışsın. Ah yaramaz Arya seni.
Ama sonra yine
Tamam oldu.
Burada Barbie'nin şeyi var. Barbie'nin oyuncağı.
Barbie'nin oyuncağı da mı var? Hadi sen oyuncaklarını dizmeye devam et, tamam mı? Bir el salla bakalım. Kapatıyoruz videoyu. Hoşçakalın arkadaşlar. Arya oyuncaklarını dizmeye devam etsin. Görüşmek üzere.
Siz kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Hoşçakalın. Evet.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.